Burada bir çalışmamızı ben sizlere aktarayım. O da şu, değerli arkadaşlarım. Tabii bu sözleşmeli personel olayı nereden çıktı? Bakınız, Türkiye'de özellikle Güneydoğu gibi, Doğu illerimiz gibi birçok yerlerde bizler hakikaten geldiğimizden bu yana birçok sıkıntılar yaşadık. O da şudur. Zaman zaman gittiğimiz okullarda öğretmenler, hastanelerde doktorlar, hemşireler bu noktada sıkıntılar yaşıyoruz. Sorduğumuzda aldığımız cevap hep şu oluyor. Eş durumundan döndü. Ve bizler sözleşmeli olayını da bir yerde istihdam için bir adım atalım diye bu süreci başlattık. Fakat tabii burada da bir sıkıntının olduğunu görüyoruz. Zira genç öğretmen, genç sağlık personelinin hakikaten Güneydoğu'da, Doğu'da 5 yıl gibi veya daha fazla kalması, bunlar da ayrı bir sıkıntı. Bu da makul. Fakat bir adımı da atmamız lazım. O da şudur. Şimdi arkadaşlarım onun çalışmasını yapıyorlar. Yani nasıl ki bir polis, bir asker, bir yargı mensubu gittiği zaman Güneydoğu'da, Doğu'da belli bir süre hiçbir şarta bağlı olarak kalmıyor. Tamamen o verilen süre içinde oradaki görevini yapıyorsa, bu şekilde orada görevini yapacak şekilde bir hazırlığı arkadaşlarımız yapıyor. Şimdi bu hazırlığı yapıp bitirdikten sonra biz süratle şu anda çıkardığımız kanun hükmündeki kararnameye eğer girebilirse onun da çalışmasını yapıyorlar. Bu kararname içinde. Aksi takdirde eğer kanunla olması gerekiyorsa tabii o önümüzdeki döneme kalacak. Ve böylece inşallah sözleşmelilerle ilgili kadro yolunu açmış olacağız. Temenni ederim ki kanun hükmünde kararnameyle eğer bu hallolabilirse hemen süratle onu halledip Bakanlar Kurulu kararımızla bunu çıkarmış olacağız.